İzleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda değerli bir abimiz var. Hoş geldin.
Eyvallah, sağ olun Miraç Bey.
Nasılsın, iyisin?
İyidir üstadım, siz nasılsınız?
Eyvallah, eyvallah. Miraç T V yayınındasın. Orada ekranda görüyorsun kendini. Yakışıklı da çıkıyorsun.
Evet abi, kaderin e, şeyi kadar.
Ee, görüyorsun değil mi kendini?
Güzelliği kadar, evet.
Evet, yayınları izliyorsun.
Evet.
Eyvallah. İsim, soy isim, memleket neresi?
Mustafa Akay, Giresun Tirebolu.
Oo, Giresun Tirebolu'na buradan selamlar gönderiyoruz. Yaş kaç?
Yaş altmış beş.
altmış beş. Allah sağlık versin.
Evet. Eyvallah, sağ ol.
Nerede doğdun Mustafa abi?
Tirebolu.
Tirebolu'da doğdun. Ee, kaç çocuk var soralım?
Üç çocuğumuz var. Eller, ellerinizden öperler.
Kız erkek? Allah bağışlasın.
Büyüklerim oğlandır, küçüğüm kızdır.
Kız.
Aynı zamanda.
Yani iki erkek bir kız.
Evet, evet.
Öyle mi? Fazla çocuk yapmadın sen.
Evet ya.
Niye fazla çocuk yapmadın?
Abi çocuğu fazla yapıp da nereden bakacağım? Bize devlet işler verir mi?
Siz kendiniz kaç kardeştiniz? Kendiniz.
Biz yedi kardeştik.
Ama e, bak rahmetli baban yediye
On kardeşten yedisi ayakta kalmış. Diğeri öbür tarafa yollanmış fakirlik garibanlıktan.
o zaman öyle değil mi? O, o zaman.
E, o zamanlar öyleydi.
Ama yokluk vardı ama e, bereket de vardı, samimiyetlik de vardı, saygı da vardı o zaman. Değil mi?
Ya Miraç Bey, biz çalı ışığına, çıra ışığına, şu elektrik bizim memleketimize seksen altıda geldi.
Evet.
Biz seksen altıya kadar adam değil miydik bu memlekette?
Yani e, geç geç oldu ama temiz oldu değil mi?
Aynen aynen.
<laughs> Geç oldu.
Yolu, televizyonu biz o zaman gördük.
O, o zaman.
Yol seksen yedide geldi.
seksen yedide.
Evet.
Ee, hanım nereli? O da Tirebolu mu?
Aynen köy, köyden ikimiz de Tirebolu Seki köyünde.
Oradan mı tanıştınız hanımla?
E, köylü akrabamız olur.
Nasıl tanıştınız? Sevdalık yaptınız mı yoksa ka- kaçırdın mı hanımı?
E tabii.
Yoksa?
Kaçırdım, aynen kaçırdım.
Allah aşkına.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı boydan boya Ramazan idi. Ramazan'ın on beşine kaçırdım onu.
Ha. on beş, on altısı değil yani.
on beş on altısı da geldi. <laughs>
Yarısı geldi. Yani yarısını zor sabretti değil mi?
Evet.
Yarısını Allah'ımız daim etsin. Eskiden öyle kaçma çok vardı ya. İstetmedim o da yani kaçırdılar.
Ya var idi de o zamanın parasıyla elli beş bin lira başlık parası verdik yetmiş dokuz yılında.
Ha. Eski, eski, gene kaçırdın gene de verdin öyle mi?
Ya da yani.
Ha. Yani daha ucuza getirdin mi hanımı yani kaçırdığın için? Gene, gene de aynı.
Yok yok yok. Yok yok, bize daha pahalıya geldi.
Ha, yani e, hissetseydin daha u- ucuz olurdu öyle mi? <laughs> Ha.
Hayır hayır, öyle bir şey ki kimliğini aldı geldi bana kaçarken.
Yaşı.
Yaşı bir yaş küçüktü. Babası kimliği yaşını büyüdü ki aldı gitmiş evde.
Ha. Hı.
Kızının kimliğini yakmış baba. O zaman da hademeden kimlik çıkartamıyorsun. Gazeteye ilan verip bir ay gazetelerde bekliyorsun ya.
Vay be. Es, eskiden öyle. Hanım sağ.
Sağ sağ. Da,
Allah sağlık versin. Kaç yıldır evlisiniz hanımla?
yetmiş dokuzda evlendik dedik ya daha.
Ha yok yok yani onu sonra. <laughs> Yani nasıl e, hanımla iyi anlaşıyorsun değil mi?
Elhamdülillah şükür.
Hiç kavganız gürültünüz oluyor mu?
Yok, kavgamız gürültümüz olsaydı o bir daha da ben bir daha da olurdum.
Fırtına esiyor mu?
Yani bir aradayız şu an şükür.
Yani, yani Karadeniz'de fırtına eser de tatlı fırtına esiyor değil mi?
Eyvallah.
Nasıl Leyla ile Mecnun gibi misiniz?
Aynen.
Leyla ile Mecnun. Hanım e, gençlikte pek kıymet bilinmiyor da yaşlandı mı daha kıymeti biliniyor. Doğru mu?
İlla ki canım.
Doğru, yaşlılıkta.
Şimdi öyle gençler, bu zamanın gençleri gibi dünyayı ben yarattım dememiz şansımız yoktu bizim.
Hı. O insan cahil oluyor ama e, Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Eyvallah.
Her ikinize de. Torun kaç tane var?
Torun beş tane.
Beş tane. E, Dedeyi seviyorlar değil mi?
E, severler. Torunlar benden boylu.
Öyle mi?
Evet.
Sen sonradan mı kısaldın yoksa?
Ya ben doğmaldan kısayım.
<laughs> Doğru. Bazıları biraz yaşlarınıza kısalıyor ya. Ha, sen aynı.
Heh.
Böyle şeysin ha, pozitif adamsın. Yaşını da göstermiyorsun. Ee, ne işle uğraştın bu yaşa kadar?
Ya benim mazim çok derin. Hiç şey, oraları kapatalım, geçelim.
Yok yani, yok işler de yani kısa kısa anlatabilirsin.
Ee, işte oldum.
Emekli olmuşsun değil mi?
Ee, biraz önce biraz giriş yaptık da tamamını getiremedik.
Hı.
seksen yıl, yedi yılında Zeytinburnu Belediyesi'ne girmeye uğraştım, giremedim. Ben bizim dereden iki arkadaş girdi. Biri İSKİ'ye, biri belediye. Ben doksan yedi yılında rahmetli Erbakan Hoca'nın sayesinde anca girebildim.
Allah rahmet.
on birinci ayın bin dokuz yüz doksan sekiz, doksan yedinin on birinci ayın üçünde işbaşı yaptım.
Belediyeden mi emekli oldun?
Büyükşehir'den emekli oldum.
İyi maşallah.
Kütüphane Müzeler Müdürlüğü'nde çalıştık.
Hmm, güzel. <coughs> Güzel. Ee, şimdi ne yapıyorsun? Memlekete yazın gidiyor.
Yazın memlekete gidiyorum. Abi Şubat Mart'ta gidiyorum işte.
Yazın.
Abi, Aralık'ta geliyorum.
Fındık mındık var mı?
Ha var, çerezlik oluyor işte.
Çerezlik.
elli yüz şükür Allah.
Her, her sene geliyorsun da.
Aynen.
Her sene geliyorsun. Ee, az bir müsaade. Neyse geldiğin zaman bir ufak fındık götürürsün mesela değil mi?
İyi, bakarız canım.
Ha? Yani bakarım.
Yolda, yolda koymaz bizi. Bakarız dedi mi bizde sözdür.
Götür. Ya ben sen şey adamsın ya. Böyle tadımlık tadımlık değil mi?
Ha tamam eyvallah.
<laughs> Ya o espri diyorum ama ama sen gene götür yani. Ha böyle beraber yeriz, çayla kırarız yeriz değil mi?
Bak, bakarız o.
Anne baba sağ mı?
E, baba sizlere ömür vefat etti. doksan sekizde anne sağ.
Allah rahmet eylesin.
E, o da işte otuz beşli.
Allah sağlık versin.
E, o da e, küçük birader var, onunla duruyor.
Kimle duruyor? Ufak biraderle duruyor.
Evet.
Ufak biraderle duruyor. Ee, Allah sağlık versin. Ee, annene buradan arkadaşlarına, tanıdık eş dostlarına ne söylemek istiyorsun yayında?
E, herkese, duyanlara, görenlere selam, saygı, hürmetler.
Saygı. Şimdi değerli izleyiciler, Mustafa abimiz e, kemancada çalıyor ama yaşlandı ama gene şöyle bir kemancayı da bir tut bakalım, bir e, çaldıralım sana. Mustafa abiyi. Eski Giresun Kemer, böyle kemancıyı da görsünler ha, böyle, böyle yukarıya kaldırabilir. Ha, ha, tamam tamam. Ne kadar çalabilir. Vay be.
O yaylalar yaylalar aldı başını duman, aldı başını duman. Kalmadı mı kız senden ha bu din ile iman, ha bu din ile iman.
Devam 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 devam. Şöyle üç. Yani. Görüyor musun ihtiyar delikanlı? Devam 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 bir daha bir bak dinlesin. Bir, bir, bir parça daha. Bak bak o şeyler yapıyor. Ulan oğlum. Şu tarafa.
Dere geliyor dere taşlarla vura vura, taşlarla vura vura. Dere geliyor dere taşlarla vura vura, taşlarla vura vura. Kız bu bağ evinde kocasın dura dura.
Evet. Bir alkış yapsın bakalım ya bu yakışıklı. Genç delikanlı bir alkış yapsın bakalım abi. Hem ya. Ya kan kaynıyor, kan kaynıyor. Yaşlanmazsın sen ha. Sen yaşlanmazsın.
Değil mi?
Sen yaşlanmazsın diyorum.
E, doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? Ya, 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 he.
Ha, bana dediler ki zaten yaşlanmazsın sen.
He.
Hızlı yaşa, genç öl, cesedin akıllı olsun dediler.
Sen sizin soy fazla yaşıyor da.
Yaşıyorlar, yaşıyorlar.
Ya sen bir yirmi sene daha gidersin.
Bilmiyoruz bakalım.
Yaşamak istiyorsun tabii.
Arın yazıyı ten toprağı bulacak ama ne zaman bilmiyoruz.
Bravo. Bazıları diyor ki ölsem de kurtarsam, öyle bir şey var mı ya? Günün geldiği zaman değil mi? Allah ne kadar ömür biçtiyse de değil mi?
Ya böyle değil ki bu alemden e, geldik ki gidecek.
Evet. Evet. Evet.
Yoktan var eden, varı da yok eden her şeye hakimdir, alimdir.
Şimdi az önce Allah kabul etsin dedi arkadaş. Alim kabul etsin.
Aynen.
Alim.
Aynen.
Onun üstüne hiçbir şey yoktur.
Eyvallah. Eyvallah. Mustafa abi, kader arkadaşın seni izleyecek. Buradan çok güzel bir sözler söyle ona. Böyle e, dersin ki hakiki beni eşim çok seviyor. Buradan bir söyle bakalım. Ne söylemek istiyorsun hanımına? Hanımına ne söylemek istiyorsun?
Ne söyleyeyim hanıma, o bizi bilir, biz onu biliriz. Saygılar, hürmetler diyor, size iyi nöbetler diyor. Biz her zaman birlikteliğimizi yo, yoğa karşı, afına, tufana, arşide, ateşe karşı birbirimize tutunmuşturuk, el ele tutunmuşturuk.
Evet.
Öyle tufanlar, öyle afanlar yaşadık ki akıllar ötesi.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Allah hayırlı ömürler versin.
Eyvallah. Eyvallah.
Buradan son olarak son sözlerini alalım seni izleyenlere.
Ee, bizi dinleyen dostlar, arkadaşlar, bu memleketten başka memleket yok. Tek Türkiye Cumhuriyeti var. Bayrağımıza, vatanımıza her zaman saygılı ve hürmetkar olalım. Kimse yok şuraya gidim, yok buraya gidim dediği an Suriye ile Irak gözünün önüne alsın, vatanına sahip çıksın.
Aynen eyvallah. Ha bu senin enişte oluyor değil mi?
Damadımdır.
Yani damat da damat.
Evet.
Nasıl iyi uşak ama ha.
O, onun e, üstüne olamaz.
Bu nasıl senin kızla tanıştırdılar bunu?
Ya oldu işte öyle kader, kader.
Oldu değil mi? Ya Allah yazmış ama iyi iyi damat iyi.
Ha.
On numara uşak.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Sen e, bana e, senin damat dedik yani özellikle beni görmeye gelmek istiyordun.
Biz de teşekkür ettik. Evet, evet.
Ee, bana söyledi. Bugün nasip oldu.
Evet.
Dün programım var idi zaten.
Ha, evet.
Ee, hem tanışmış olduk. Gerçi belki de karşılaşmışız ya.
Evet.
Hiç karşılaştık o zaman.
Ya karşılaşmıştır da illaki tabi yani olmuştur yani.
İlla ki ya. Böyle programlarda orada burada illa ki. Çünkü gözüm sürüyor seni yani. Gözüm sürüyor. <laughs> Evet gözüm sürüyor.
Olabilir.
Ya oralarda bir yerde karşılaşmıştık. Tekrar hoş geldin. Şeref verdin.
Eyvallah.
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Saygılar, hürmetler. Eyvallah.
Evet e, değerli
İlginize, samimiyetinize teşekkür ve hürmetler.
ne demek ne demek. Eyvallah. İyi çaldın ha Kemal Bey. Gerçekten.
Saygılar, hürmetler.
Daha bak iyi çaldın. Gene düğünlere oldu çalarsın değil mi?
Ya Allah izin verirse kısmet bakacağız.
Oh. Ya öyle adam gibisin.
Bizim kafamıza göre kafamızı kendimizi eğlendirelim.
Aynen.
El, e, herkes bildiğini çalar söyler, biz de bildiğimizi çalar söyleriz o kadar.
Adam kim? Tabii. Kimden kısa alalım da reklama girecek. Kimden öğrenmek, öğrendin veyahut da kimden esinlendin? Kaç yıldır çalıyorsun?
Ya yaklaşık ben bunu e, aşağı yukarı diyeyim ki ben Bekarkan'dan bu işe kalkıştım.
He.
Yani yetmiş dokuzdan önce kemençeyi kendim yaptım.
Hı. Ha,
Arduci oluyor dediler.
Oo.
Erügi oluyor dediler.
En sonunda bu.
On, en sonunda da işte baktım olmayı hava e, şeyinden
Göz. Sen bir dakika. Ta ufakça beri çalıyorum diyorsun.
çalmı yani çalamıyorduk. Bu kadar e, bir şey beceremiyorduk. Elimize alamıyorduk iş yüzünden.
Ha, han, hanım seni çalarken hiç gördü mü evlenmezden önce?
Yok, e, görmedi.
Gör- <laughs> Öyle, ha, ha.
Görmedi, görmedi.
Dedim belki çalarken gördü de öyle sevdalı oldu da.
Yok, yok, yok o kadar. O, bu, bu kadar.
Eskiden yoktu öyle bir şey da bizim.
Ya nereye, nereye ya?
Şimdi gençler sevdalı. Aynen aynen.
Bir arkadaş vardı, o, onun hayrına yapaydık onu.
<laughs> Evet. He. Öyle <laughs> aynen öyle.
Ha, o da çalamaydı.
Evet.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Allah uzun hayırlı ömürler versin. Selamlar, sevgiler. Kameraya çok bir yak güzel, yakışıklı bir el salla. Teşekkürler.
Hürmetler.
Eyvallah.